Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yepyeni yeni Polo'nun fiyatları ve motor teknik özellikleri hakkında olacak. Yeni Polo'nun fiyatları açıklandı. Sizlerle hızlı bir şekilde paylaşacağım. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Polo'nun motor teknik özellikleriyle başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak 1.0 80 beygirlik Impression paket donanımına sahip yeni Polo aracımıza bakacağız. Aracımız 80 beygirlik bir güce sahip, 93 Nm'likte bir tork üretiyor. 5 ileri manuel şanzımanla bu aracımız sunuluyor. Uzunluğu 4074 mm ve 1751 mm'likte bir genişliği bulunuyor. Yüksekliği ise 1451 mm. Aks mesafesi ise 2552 mm arkadaşlar. Aracımızın boş ağırlığı 1132 kilogram. Sıfırdan 100'e 15.5 saniyede bu aracımız hızlanıyor. Maksimum hızı ise 171 km bölü saat. Yakıt tüketimine de gelecek olursak şehir içinde 5.6 ile 6 litre arasında, şehir dışında ise 3.8 ile 4.6 litre arasında bir yakıt tüketimi var. Sırada geçelim bir diğer aracımıza. 1.0 tsi 95 beygirlik Life paket donanımına sahip aracımız. Bu aracımızda yine 95 beygirlik bir güç üretiyor ve 175 Nm'likte bir torku var. Bu aracımızda 5 ileri manuel şanzımanlı ya da 7 ileri otomatik şanzımanlı şekilde sunuluyor. Fiyatlarına birazdan geleceğim. Uzunluk olarak 4074 mm'lik bir uzunluğu, yine boyutları aynı. Boş ağırlığı ise 1172 kilogram bu aracımızın. Geldik, aracımız sıfırdan 100'e ne kadar da hızlanıyor? 10.8 saniyede aracımız hızlanıyor. Maksimum hızı 187 km bölü saat. Yakıt tüketimine de gelecek olursak şehir içinde 5.5 ile 6.1 arasında, şehir dışında 3.9 ile 4.5 arasında bir yakıt tüketimine sahip. Geçtik son aracımıza. 1.0 tsi 95 beygirlik Style paketli en dolu paketli aracımız. Bu aracımızda 95 beygirlik bir güç ve 175 Nm'likte bir torka sahip. Yine 7 ileri otomatik şanzımanla geliyor. Boş ağırlığı ise 1172 kilogram, boyutları yine aynı. Yakıt tüketimine de bakacak olursak şehir içinde 5.5 ile 6.1, şehir dışında 3.9 ile 4.5 litre arasında bir yakıt tüketimi var fabrika verisi olarak. Hızlanması yine sıfırdan 100'e 10.8 saniye, maksimum sürati ise 187 km bölü saat. Şimdi geçelim arkadaşlar, bu araçlarımızın fiyatları ne kadar? İlk olarak yeni Polo 1.0 80 beygirlik manuel şanzımanlı Impression paket donanımına sahip aracımız 218.000 liradan sizlerin beğenisini sunuluyor.
Geçtik bir diğer aracımıza, yeni Polo 1.0 tsi 95 beygirlik manuel şanzımanlı Life paketli aracımız. Bu aracımız da 229.300 liradan satılırken bir diğer pakette ise yeni Polo 1.0 tsi 95 beygirlik otomatik şanzımanlı Life paketli aracımız var. Bu aracımız 251.200 liradan sizlerin beğenisine sunuluyor. Son olarak da 1.0 tsi 95 beygirlik otomatik şanzımanlı Style paketli, yani en dolu paketli Polo'muz var. Bu da 345.200 liralık bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz yeni Polo'nun fiyatları hakkında? Onları da yorum kısmından yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yeni Polo'nun teknik özellikleri ve fiyatları hakkında sizlere hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalıştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekenize taş değmesin.